Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile hesabıma bakacağız. Önce videoda bakmıştık, şimdi oyun oynayışımı göreceksiniz. Dediğim gibi çok iyi oynamıyorum ben. Öyle şöyle edit de yapmam ben. Edit'i hiç sevmem. Edit benim için değil. Onu sevmem ben edit'i. O yüzden de biraz çok fazla bahsettik galiba. Editten hiç sevmem. Çünkü yanlış yaptığında, yüklediğinde o hatayı düzeltmek aşırı zor. Onu bunu yapacaksın, şunu yapacaksın derken gidiyor işler her birine karışıyor. O yüzden ben videolarımı editsiz bir şekilde yapmaya karar veriyorum.
Kendinizi rahat bırakın.
Şimdi arkadaşlar P U B G Mobile hesabımıza girdik. Önceki videoyu izleyerek hesap tanıtımını tanıttığımı görebilirsiniz. Şimdi seviyemi göstereceğim. Seviyem bu. Önceki şeyde bir şeyi daha göstermeyi unutmuşum. Ben altmış bir seviyeyim.
Böyle pahalı. Bizim de nereden baksan iki bin beş yüz lira.
Şuradan bir dakika arkadaşlar, şeyi unuttum. Ben sizle oyun oynayacaktım değil mi? Arkadaşlar siz de buraya iki bak iki V S boşluk ya Rabbi dur ya iki koyun, araya basın.
iki yüz mü oldu?
Karşınızda ilk
Ben ekmeği
arkadaşlar pardon S, S C H yazın, araya basın bir de unutmayın sakın bana. Bu okul dövüşü. Okul dövüşü yazıyor ya. Direkt ona basın.
İyi de bu uygun
Arkadaşlar bunun üstüne iki kere çift tıklayarak oradaki hediyeleri de alabilirsiniz.
kilometre. Aferin işte Mercedes. He.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz oyunumuza. Ne kadar iyi oynadığımı göreceksiniz.
Bu sıra ara sıra değil, hiçbir şey olduğu yok.
Var afet.
Canım çok sıkkın ya. Arkadaşlar ya da editör bulmaya karar veriyorum. Editör istiyorum. Editör olmak isteyenler kanala yazabilir. Biraz kastığı için öyledir. Arkaya pusmuş. Pusuculardan nefret ederim.
Böyle ya evlilikle.
Gördüğünüz gibi pusuculardan nefret ederim. Pusucu, pusucuları Türkçe bozuldu çek. Ya dedim ya, pusuculardan nefret ederim. Örneği de bu gibi hıyar işte. Arkadaşlar. İlla diyor ki Groza'yı al. Ya burada pus diyor. Böyle diyor, ben ne yapayım arkadaşlar şimdi. Bak bomba atıyor bak. Arkadaşlar siz de benim Allah. Benimki atmış galiba. Gitme gitme, dur dur. Böyle benim gibi girerek bu setleri alabilirsiniz. Başka insanlardan, adamlardan. Mesela ben hıyar gibi pusanları sevmiyorum. Face to face oluyor. Sinirlendim. Lan lan. Bizimki nerede bu arada? Aa, gözüktü.
Şöyle bombayı atarak adamları öldürebilirsiniz. Çok yanlış yaptım. Şundan hemen bombayı alayım ben. Arkadaşlar ne yapın söyleyeyim mi? Şuradan gelin şuraya çıkın. Şuraya çıktıktan sonra arkanı, arkadaşınız oradaysa hemen şuradan bombayı naklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gerizekalılar. Diyelim bu sizi gördü. Bok yediniz, kaçın. Ya bak. Allah'ını seveyim pusarak oynama ya. Of. Pusuyorum ya. Böyle pusu, pusuculardan dolayı. Ya kaç. Bak gitmiş oraya pusmuş. Kara gümrük yanıyor. Her şey benden bitiyor. Arkadaşlar böyle durumlarda bizim arkadaş götü kurtarmak istedi, aşağı atladı. Korkak olmayın arkadaşlar. Korkak ol. Elinizi korkak alıştırmayın.
Help! Marked a location.
Ne bir ya?
Elinizi korkak alıştırmayın arkadaşlar. Arkadaşlar dikkat edin, buradan da atlayabilirler.
Adamın dibi ya, kral ya, gördünüz değil mi? Adam iyi oynuyor var ya. Arkadaşlar ne olur beni şuradan like atarsanız ben siz bana hediye vermiş olursunuz. Böyle atarak bombaları siz de benim bomba kralı olabilirsiniz. Arkadaşın attığı gibi ne güzel attın lan da aynı. Molotof attığında şu köşeye geçmek daha mantıklı oluyor. Kral Firavun giymiş. Ben para harcamıyorum dediğim gibi. Ama ne yapalım, fakiriz biz. Kaçın. Kaç kaç adam geldi. Şuraya köşeye atarak. Bizim geri zekalı gibi. Allah'ın belası gibi. Bomba atılan yerin önüne geçmezseniz bizim geri zekalı gibi olmazsınız.
Onların ne o bir de
Dediğim gibi arkadan böyle pusanlar var. Allah senin belanı versin.
I got supplies.
Kara gümrük yanıyor. Git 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 gel gel gel.
İşte mevsim doldurma diyeyim. Çeyrek almalıyım.
Çeyrek altın ne kadar veriyor? Tam birkaç tabaka şey var.
Reis kurtarsana.
Ondan sonra önce bu adamı gönderiyor oraya polise. Sonra o adamlar da bu adamlar da ne kalkıyor tamam mı? O adamlar
O kaçın. Bomba atıyor. Burada.
Help!
Uy.
O sırada üretimi diyor, diyor da sen altın falan mı diyor.
İlla ki diyorlar ki gel buraya pus. İlla ki diyor ki gel buraya pus. Böyle pusarak bu hainleri alabilirsiniz arkadaşlar. Ne pusmak adamlık mı? Bu arada çaktırmayın. İntikam alabilir. O yüzden dikkatli olun. Ben genellikle face to face alıyorum.
Çık çık. Siz de gelip burada can basabilirsiniz.
I got supplies. Watch out. Watch out. Watch out. Watch out. Watch out. Watch out. Marked a location. Watch out.
Aha.
Marked a location. Marked a location.
Plan başarısız arkadaşlar. Siz gelip benim mallığım gibi şu gördüğünüz üst yere, bu ara buradan da çıkılabiliyor, haberiniz olsun. Oradan da çıkılabiliyor. Göstereceğim ben size birazdan. Uf. Canaz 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 canaz. Helalsin lan. <laughs> Molotov öldü. Düşmanım var benim. Oğlum bu Firavunluymuş ya. Arkadaşlar ne yaptık biz? Arkadaşlar videolarım böyle P U B G Mobile videosu çekiyorum genellikle. Hani bir beğenize beğeni atarsanız çok iyi olur. Bana hediye vermiş gibi olursunuz. Haberiniz olsun. Hadi bay bay canavar. Hadi bay.